Sasa Polyester Sanayi A Ş, BIST yüzde SASA koduyla işlem gören ülkemizin büyük hacimli ve gelecek vadeden şirketleri arasında yer almaktadır. SASA, faaliyet gösterdiği polyester, elyaf, filament ve polimer sektöründe mevcut kapasitesi ve yaptığı yeni yatırımlarıyla Türkiye'nin alanındaki lider sanayi kuruluşlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. SASA hakkındaki son gelişme Anadolu Ajansı tarafından geldi. Alınan bilgilere göre Adana'da yılda ürettiği yedi yüz bin ton polyesterin yaklaşık yüzde altmışını sağlık, hijyen ve ambalaj malzemesi üreticilerine pazarlayan Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi yeni tip koronavirüs salgının etkisiyle yüzde yirmi ilave sipariş aldı. Sasa hisse senedi genel görünümüne baktığımızda bir Aralık iki bin on altı tarihinden itibaren genel olarak yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Sasa hisse senedine teknik olarak geniş perspektiften baktığımızda iki bin on altı yılında başlayan yükseliş trendinin devam eden süreçte yirmi iki Mart iki bin on yedide bir kırk ve yirmi iki Mayıs iki bin on dokuz tarihinde beş seviyesiyle kanal alt trendi oluşturduğunu, kanal üstünün ise Mart iki bin on sekiz, Haziran iki bin on sekiz ve Temmuz iki bin on sekiz tarihlerinde defalarca kez test edildiğini görmekteyiz. Bu yükselen trend içinde hareket eden fiyat son olarak on üç Şubat iki bin yirmi tarihinde on altmış yedi seviyesiyle kanal üstünü test ederek ivmeli bir düşüş hareketi yapmıştır. Dünya genelinde finansal piyasaları olumsuz etkileyen koronavirüs salgının etkisiyle yoğun satışlara maruz kalan SASA hissesi kanal altını kırarak eski bir destek noktası olan beş seviyelerine kadar gerilemiştir. Geçtiğimiz hafta hükümet tarafından açıklanan koronavirüsle mücadele kapsamında alınacak tedbirler doğrultusunda tıbbi ve hijyen malzemesi üreten firmalara yapılacak teşvikler kapsamına giren SASA hem bu teşvik haberleriyle hem de tıbbi ve hijyen malzemelerine artan yoğun talebin etkisiyle ivmeli bir yükseliş kaydederek kanalın içinde tekrar yerini aldı.
Grafikte kahverengi kesik çizgiyle belirtilen alçalan trendi yukarı yönlü kırmasıyla birlikte yatırımcılarına alım fırsatı sunacak olan sasa hisselerinde yukarı yönlü hedefler dokuz yirmi iki ve on yirmi yedi seviyeleri olarak görülmektedir. Aksi durumda dirençleri yukarı yönlü kıramaması halinde muhtemel destek seviyeleri ise ilk etapta sekiz kırk ve yedi yetmiş beş olarak düşünülebilir.